Selamünaleyküm hocalarım. Bugün sizlerle biraz sınavla ilgili konuşmak istedim, Ö S Y M ile ilgili. Ee, sonuçlar ilk açıklandığı zaman ben açıkçası korkudan bakamamıştım. Ee, şöyle söyleyeyim, puanım beklediğimden çok düşük geldi. Ve netlerimi hesaplamıştım ben daha öncesinde. Açıklanır açıklanmaz netlerimi hesaplıyorum her zaman. Ama e, yani ÖSYM'nin açıkladığıyla karşılaştırmaya cesaretim yoktu. Çünkü herkes yazmış netlerim nerede, işte boş bıraktıklarım yanlış çıkmış vesaire gibi şeyler ve ben e, bununla yüzleşmek istemedim uzunca bir süre. Aradan zaman geçip kendimi toparlayınca e, baktım işte sorular açıklandığı an ben bir yere yazmıştım. Çünkü ne yaptığımı gayet iyi hatırlıyordum. E, bir kağıt hazırladım. Doğrularımı yazdım, işte yanlışlarımı yazdım. Ben zaten her zaman boşlarımı sayarım sınav bit-, bittiğinde. Ne kadar boşum var onu sayarım. Ve bu şekilde netlerimi hesapladım ve çok da güzel bir puan bekledim. Hatırlarsanız ilk videolarımda size de böyle, e, umutlu olduğumu söylemiştim. İnşallah atanacağım gözüyle bakıyorum diye. Ancak he-, işler hesapladığım gibi gitmedi. Çünkü çok büyük karışıklıklar oldu. E, dört beş yanlış söyleyenler oluyor, işte sıralamam şu kadar kaydı diyenler oluyor. Benim dört beş yanlış bile değil. Yani hesaplamalarıma göre tam yirmi yedi, e, doğrumu yanlış saymışlar. Daha sonra hani diyelim ki hadi yedisini ben yanlış hatırladım. Hani olur ya, belki em-, emindim ama o kadar da şey değildim, hani belki unutmuş olabilirim ya da yanılmış olabilirim diyelim. Hadi yirmi yedi demeyelim ona, yirmi diyelim. Benim yirmi sorum çöp oldu. Yani yirmi doğrum varken bunu, e, yanlışa çekmişler ve yirmi yanlış olarak eklemişler diyeyim ben size. Bu dediğimde genel kültür, genel yetenek, eğitim, alan sınavlarının toplamında benim yirmi doğrum yok. Ee, daha sonra eğitim bilimleri sınavım benim çok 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 güzel geçmişti. Bayağı iyi bir net bekliyordum. İşte baktım böyle dikkatlice, dediğim gibi cesaretimi topladığımda baktım. İlk başta yüzleşemedim çünkü bununla. Zaten darmadağındım puanımı görünce direkt kapattım. Ondan sonra işte Twitter'da falan bayağı insanlar bizim sorularımız nerede, kitapçığımı verin bana gibi şeyler, hashtagler açtılar. Daha sonra işte kendimi toparladığımda baktım. Ve dediğim gibi eğitim bilimlerim çok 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 iyi geçmişken orada çok kötü bir net vardı. Daha sonra, e, genel yeteneğim de yoktu açıkçası. Onu da aynen hesapladığım, hesapladığım gibiydi mesela. Ama siz de hatırlarsınız ki genel kültürde bayağı bir, e, yanlış şeyler oldu. Hani kitapçıklar arası farklar oldu, bize yansıtılan farklı oldu. Ve o yüzden orada bir kere netim gitti. Ee, daha sonra alan sınavım. Alan sınavım çok çok iyi geçmişti. Ve hemen açıklandı ya, yani diğerinden daha erken açıklanmıştı onun cevapları. Ve ben hemen her şey aklımdaydı. Ya, hepsini de yazdım tıkır tıkır. Ve Buna da şok oldum işte hesapladığım zaman. Benim yirmi sorum nerede? Yani sizin de başınıza geldi mi böyle şeyler bilmiyorum ama çoğunluk kiminle konuştuysam bunları yaşamış. Ee, yani yalnız değiliz aslında ama elimizden bir şey de gelmiyor ve bir senem boşa gitti benim. Bir önceki motivasyon videomda ne şartlarda çalıştığımı anlatmıştım. Ee, hem ücretli öğretmenlik yapıyordum, hem eve gelip ders çalışıyordum, hem çocuk gelişimi kursuna gidiyordum kendimi geliştirmek adına. Ve bu şartlar altında bir de ders çalışıyordum yoğun bir tempoda. Yani buna rağmen işte benim o giden bir seneme rağmen benim yirmi sorum nerede? Bunun yani bu hakkı nasıl ödenecek mesela? Benim gibi bir sürü öğrenci var, bir sürü öğretmen adayı var. O kadar üzüldüm ki buna ve sizinle bu videoyu çekmek istedim. Belki biraz daha sesimizi duyurabiliriz diye. Ne olacak şimdi? Hadi ben yani o netlerimi hesaplasam da bu sene sınava girenlerin sayısı çok yükseldi biliyorsunuz. O hesapladığım netlerle de kritik bir noktada oluyormuşum açıkçası. Ama şu anki hani o yanlış yapılan haliyle puan alan arkadaşlarım var ve iki yüz kişi, yüz kişi yüzünden e, atamaları olmayacak muhtemelen. Ve düşünsenize bir soru demek, yani bir soruyu bile yanlış geçirse Ö S Y M e, netlere, bu bir sürü öğrenci demek, bir sürü öğrencinin önüne geçmek demek. Bir soru yani rahat yetmiş beş öğrencinin önüne geçmek demektir. Belki de yüz. Yani bunun istatistikleri vardır ve bir soru gerçekten çok önemli. Bir soru bizim hayatımızı etkileyen şey. Ben onlara daha çok üzüldüm. Hani benden daha kötüsü de varmış. Açıklanmış haliyle, o yanlış haliyle işte çok az bir kişiyle kaçıran insanlar var. Ve sizin de başınıza geldi mi? Lütfen hani anlatın, böyle buluşalım bir şekilde, ya mesaj atabilirsiniz ya yorum yazabilirsiniz. Şimdi ne olacak yani bilmiyorum. Ben e, daha çalışmaya başlayamadım. Sadece alana sizinle birlikte hazırlanıyorum, notlar yayınlıyorum. Ama ne olacak bilmiyorum yani, nereye gidecek ya da bu sene diyelim daha çok çalıştık. Yine ya sorularımız giderse, işte cevaplarımızı değiştirirlerse. Hiç yani şunu çok merak ediyorum. Gerçekten de kendi kitapçığı yayınlanan var mı Ö S Y M'nin sitesinde? Benim kendi kitapçığım değildi. Hatta bir coğrafya sorusu vardı, dedim ben bunu doğru yapmıştım ama burada şık farklı, okun yönü farklı, böyle çok şaşırmıştım hani. Ve ben doğru yaptığımı biliyordum o soruyu. Hani dedim ki yok canım dedim, Ö S Y M kul hakkına girmez dedim. O yüzden hani benimkini doğru sayarlar, bu benim kitapçığım değil ki dedim kendime. Ama o kitapçıktakini doğru saydılar ki demek ki benim yirmi sorum şu anda yok yani. Ee, daha sonra alan sınavında da yanlış sorular vardı. Ee, eğitim bilimleri sınavında da vardı. Ben dediğim gibi işte sınavdan çıktığımda Kendime sadece K P S S'ye çalışmak için bir sosyal medya açmıştım. Sınavlarım bitti ve ben artık sinirlerimin daha fazla bozulmasını istemediğim için kapattım. Çünkü her, e, hocalar açıklama yapıyorlar. İşte şu şu kitapçıkta şu şu soru yanlış. Şu kitapçıkta şöyleyken şu kitapçıkta şöyle. Hocalar açıklama yaptıkça ben kafayı yiyecek gibi oldum. Ama hep diyordum ki yok ya diyordum, hesaplarlar yani. Bu kadar insanın hani vebaline girilmez. E, emeğiniz emanetimizdir diyorlar gibi şeyler söyledim. Ve hani daha fazla bakmak istemedim çünkü sinirlerim çok bozuluyordu. Ancak işte dediğim gibi sonuçlar açıklanınca yani ben iyi bir puan beklerken şok oldum. Dediğim gibi o netlerimle hesaplasalardı belki gerçekten de atama bekleyen şu an bir öğretmen olacaktım. Ama benim gibi bir sürü arkadaşım var. Ne kadar insanla konuştuysam hepsi netlerimiz aynı değil dediler. Benim kadar çok mudur bilmiyorum yani onların hesapladıkları da. Ama benim cidden bayağı fazla. Hadi dediğim gibi yirmi yedi hesapladım ama yedisini unutmuş olayım. yirmi olsun. Hadi tamam onu, onunu da yanlış hatırlayayım. on doğru da çok az bir şey değil. on doğru kaç kişinin önüne geçmek demek? bin kişinin, iki bin kişinin önüne geçmek demek. Ben bu yüzden çok üzüldüm. Önümüzde D H B T sınavı var. Onda, onda ne olacak mesela bilmiyorum. Yani bir yandan hazırlanıyorum ama onda da esas olan mülakat, bildiğiniz gibi test çok fazla etkilemiyor. E diyelim testte çok büyük bir başarı yakaladık. Mülakatta heyecanlandık, bir şey oldu. E hadi oradan da elendik. Ee, daha sonra ÖSYM'ye dediğim gibi güvenemiyorum artık. Yani bu sene çok çalışacağım ama ya yine bir şeyden yanlış hesaplarlarsa diye aklımdan çıkmıyor bu. Yine bir şekilde oturup masanın başına çalışmak zorundayız. Hep kendime bunu söylüyorum. Yeni kitap da aldım. İşte alana daha çok öncelik veriyorum bu sefer. Çünkü biliyorsunuz yüzde elli alan, alan etkili oluyor. Ve önümüzde D H B T sınavı olduğu için hemen ona da hazırlık yapmak için bu şekilde alana daha çok ağırlık verdim. Bir de aslında bilgilerim taze genel kültür, genel yetenekten. O yüzden dedim hani yani çalışma, <laughs> çalışacağım elbette ama onlara daha başlamadım açıkçası. Ama siz mutlaka başlayın. Yeni sınava çalışacak olanlara da şunu söylemek istiyorum. Yani ilk girişi olanlara çok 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 iyi çalışmanız lazım. Çünkü e, ÖSYM doğru hesaplamıyor. Az çalışmayla diyelim sınır de, diyelim mesela şunu demeyin. Ya yetmiş sekiz alsam yeter. Onunla atanıl, atanıyorum demeyin. Kesinlikle demeyin. Çünkü ben öyle dedim ve bir sürü soruyla ben, benim puanım aşağı çekildi. Siz şunu deyin hep, seksen beş almam lazım. Kesin seksen almam lazım. Onu deyin ki ÖSYM yanlış yapsa bile sizin e, puanınız eksilmesin. Ben onu istiyorum sadece. E, tabii ki de biz bu sınava yine gireceğiz. Girmeme gibi bir şansımız yok. Ama hep kendinize bunu söyleyin. Benim seksen puan almam lazım. Benim seksen beş puan almam lazım. Bunu söyleyin ki yani hayal kırıklığı olduğunda mesela ÖSYM sizin altı puanınızı yediğinde de atanma şansınız olabilsin. Bunu söylemek istiyorum ve e, Yani üzülüp dövünmenin bir mantığı yok. Ben hani çok etkilendim bu durumdan, çok kötü hissettim ama bir yandan alana çalışmaya devam ediyorum ve sizlere faydalı olabilmek için video çekimlerine devam ediyorum. Hani tamamen bırakmış değilim. Sizden de bunu istiyorum. Çok haksızlığa uğramış olsak da yine bunun için çabalayacağız. Benim esas üzüldüğüm nokta da kimse bir açıklama yapmadı. Yani kimse bir şey demiyor. Bu kadar öğrenci sesini duyurmaya çalışıyor ama hiç kimse bu konu hakkında bir açıklama yapmıyor. Ee, ne olacak gerçekten bilmiyorum. Siz sakın ümidinizi kesmeyin ve ya şu kadar puan alsam yetiyor demeyin, tekrar söylediğim gibi. Mutlaka en üst hedefleri koyun ki kendinize, e, emeğiniz zayi olmasın diyeyim ben. Çünkü yapan nasıl yaptı? Demek ki o hocalarımız gerçekten çok kaliteli çalıştılar. Çok yoğun çalıştılar ki Ö S Y M onların haklarını yese bile puanları o kadar azal, yani o kadar azalmadı, azalsa bile atanmaya yetti diyeyim ben size. O yüzden biz de o şekilde kaliteli, yoğun bir tempoda kendimizi şeye kaptırmadan, heyecana kaptırmadan güzel bir dozda ilerleyelim diyorum. Geç değil, Kasım ayındayız. Yani hala geç değil, hala başlamadıysanız başlayabilirsiniz. Buna hiçbir şey için geç, geç değil, tekrar söylüyorum. O yüzden canınızı hiç sıkmayın, umudunuzu kaybetmeyin. Bir sürüyüz, binlerceyiz bu şekilde. Hepimizin, yani kiminle konuştuysanız herkes bu şeyleri söylemiştir size. O yüzden hedefinizi her zaman yüksek tutun. Siz kendi elinizden geleni yapın, sonra takdiri Allah'a bırakın. Elbette bunların da e, mükafatını alacağımız günler gelecektir diye inanıyorum hocalarım. Bugün böyle biraz sizinle dertleşmek istedim. Çünkü benim gibi bir durumda olan bir sürü hocam var, bunu biliyorum. Hani belki size bir nebze olsun umut olur, yalnız olmadığınızı bilirsiniz. Ee, nasıl diyeyim, belki de çalışmaya bir türlü başlayamadıysanız bu sizin için bir fırsat olur. Ha, belki bu videoyu izler izlemez hadi tamam kalkıyorum, bu kadar üzülmek yeter dersiniz. Umarım faydalı bir bilgilendirme videosu olmuştur. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Allah'a emanet olun.